Merhaba arkadaşlar. Bugün size boyanabilir 3 boyutlu salıncak yapacağız. Biz birini açtık. 3 tane salıncak sandık bunları ama hepsi tek paketmiş. Deneriz dedik kurmasını, hani sizin önünüzde de daha hızlı kurabilmek için ama üçü tek bir salıncak oluyormuş. O yüzden şimdi çocuklar açacaklar, boyayacaklar, sonra da kuracağız. Söyleyin merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi başlayın çocuklar, açın. Ayaz sen ilk önce Ada'ya ver. Boyasın. Boya ver. Ada sen hangisini boyamak istiyorsun kızım?
Ben bunu.
Tamam. Abi sana şimdi boya verecek. Abisi boya kutusunu aç, Ada'ya ver.
Ben bunu açayım.
Ada boyamaya başlasın sen açarken. Şöyle. Aferin kızım. Ayaz'a biraz yardım edelim. Aç oğlum böyle.
Rengi bu.
Bunda da iki paket varmış değil mi?
Rengi bu. Bu.
İkisiyle yapayım.
Bu kırmızı ama.
Burada iki paket varmış. Sanırım bunlar iki tane salıncak. Evet.
Ben yok artık.
Evet arkadaşlar, iki salıncakmış. Biz bir tane sandık ilk başta. Hatta aslında biz ilk başta üç tane sandık. Sonra hepsinin bir tane olduğuna karar verdik. Meğerse iki tane salıncakmış.
Ben bunu.
Bakalım Ada nasıl boyuyor. Aferin kızım, boya. O zaman Ayaz senin salıncağını sen boya. Adanın salıncağını da Ada boyasın. İzleyiciler de yorum yapsınlar. Kimin salıncağı daha güzel boyandı diye. Adanın salıncağının parçalarını karıştırma senin salıncağına.
Benimki de güzel. Ben de sanırım.
Hadi herkes kendi salıncağını boyasın.
Ben onu istedim.
Boya kızım.
Takamadım. Taktım. Ben rengini aldım. Ben bunu istiyorum.
Yap aşkım. Aferin sana. Arkadaşlar siz de evinizde böyle etkinlikler yapabilirsiniz. Hem de küçük çocukların el kaslarını geliştirmesi için böyle etkinlikler çok güzel. Değil mi oğlum?
Evet.
Eyvah.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ses taktı.
Bildirimleri de açın. Eğer bu videoyu beğenirseniz size böyle farklı farklı etkinlikler şeklinde bir sürü video atacağız. Bakalım kaç beğeni alacağız. Ada boyuyor. Ada rengarenk yapıyor çatı salıncağın saçaklarını.
Ya.
Yap kızım.
Benimkini elleme.
Tamam kızım. Ayaz daha salıncağını açamadı.
Ben salıncağımı açamadım ya.
Evet kızım. Parçalarını çıkaramadı daha abi. O lazım oğlum. Senin de salıncağının parçalarını daha çıkarmamışız kızım, baksana. Sonra çıkarırız değil mi? Hadi sen boya bakalım, boya.
Ben bunu istemiyorum.
Tamam. Şöyle.
Yalnızım.
Ben de bir elimle çocuklara yardımcı olayım. Hem adayla da biraz boyarım ben. Adaya yardımcı olurum salıncağı boyarken. Değil mi hayatım? Değil mi Adoş?
Elim boyandı.
Elin mi boyandı? Ne oldu Ayaz?
Ayaz ne oldu? Ben bunu aldım.
Aferin. Bakalım Ayaz ne yapıyor? Ayaz ne yapıyorsun oğlum?
Sandım.
Salıncağın parçalarını çıkarıyor Ayaz daha.
Ben de salıncağının parçalarını çıkardım.
Ben de biraz Adaya yardım ettim.
Ya.
Parçalarını çıkarırken.
Ah.
Yoruldun mu kızım?
Yardım ben sanki. Ben buna sevdiler.
Şöyle bakalım, az kaldı Ayaz'ın salıncağının parçalarından.
Balıklarımı gideceğim.
O zaman biz ne yapalım? Bu videoda sadece salıncağımızı açalım. Bir dahaki videoda da Ayaz'ın eli acıdı galiba.
Açalım.
Elin mi acıdı oğlum? Bir dahaki videoda da salıncağımızı boyayıp nasıl kurulduğunu gösteririz. Eğer kurabilirsek biz de. Hadi aç bakalım oğlum. Bu videoda sadece salıncağımızı açalım.
Şöyle. Çünkü açması da uzun sürüyor. Çünkü küçük küçük parçacıkları var. Parçaları çıkarmak biraz zor. Ayaz'ın da parmakları acıdı. Biraz yavaş Ayaz. Acele etmeye gerek yok.
Ana bunu aldım ben bunu.
Tamam kızım, onu mu aldın?
Ben bunu istemedim. Başkasını istedim. Bunu getirse onun yeni. Ana ben bunu isterse ana
Şöyle ben de yardımcı olayım açmaya. Değil mi kızım? Efendim aşkım. Hadi sen boya salıncağının çatısı, saçaklarını.
alayım mı bir tanesini?
Al kızım. Ayaz bitirdin mi oğlum?
Boyadım.
Bitirdin mi? O zaman böyle arkadaşlara gösterelim mi oğlum? Nasıl parçalarını açtık. Bir dahaki videoda kurulumunu yapacağız çünkü şimdi değil oğlum. Boyamasını da. Çünkü açmamız biraz uzun sürdü.
Ama ben bunu aldım.
Şöyle göster arkadaşlara. Onu da göster. Şöyle arkadaşlar kuracağız. Salıncağımızı boyadıktan sonra.
Ben bunu istemedim.
Kanalımıza abone olup
Like atmayı unutmayın.
bildirimleri de açın. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Ada. Ada.
Bak bak. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.
Bu kırılmış.
Bir şey.